Kurban Bayramı'nda özellikle dişi hayvanların kesilirken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Özellikle koyunların ve düvelerin ve ineklerin. Gebe olmadan kesilmesi çok önemli. Hem işin dini açısından hayvan kurban kesildiği zaman aslında hiçbir ekonomik değeri olmayan bir canlının boğula boğula ölmesi gibi bir vahşete sebep olmamak için, hem de özellikle neslin devamı için, yani hayvanların üreyip aslında hayvan sayılarıyla alakalı durumun ülkenin ihtiyacını karşılayabilmesi açısından gebe hayvanların kesilmemesi önem arz ediyor. Bu anlamda tüketiciler hayvan pazarlarına gittikleri zaman ya da bir yerden, kurban satan yerden hayvan aldıkları zaman bu hayvanların gebelik kontrollerini mutlaka veteriner hekimlere yaptırmaları gerekiyor. Büyük hayvanlar için özellikle ultrason kontrolü, yani sığırlar için ultrason kontrolü ve rektal yolla muayene, koyunlar için de ultrasonla kontrol aslında basit bir şekilde gebeliğin anlaşılması için önemli. Şimdi genel reklam kliği şeklinde veteriner hekim kontrolünde olduğu söyleniyor işletmelerin. Ama ben Veteriner Hekimler Odası Başkanı olarak tüketicilere özellikle rahat bir şekilde veteriner hekim arkadaşlara ulaşabilirler. Mutlaka dişi hayvan materyalinin gebelik kontrollerinin kendi gözlerinin önünde yapılmasını tavsiye ediyorum. Dışarıdan görsel olarak anlamak çok mümkün değil. Yani ileri gebe hayvanlarla alakalı fizyolojik değişimler var hayvanın vücudunda. Fakat bu zaman zaman yanıltıcı olabiliyor hormonal bozukluklarda, yalancı gebelik ve dış gebelik durumlarında. En doğrusu bir veteriner hekimin bunun kontrolünü yapması.
Kurbanlık hayvanı satan kişinin öncelikle hayvanın gebe olup olmadığı konusunda bilgi sahibi olması gerekiyor. Bu bilgiye rağmen kurbanlık hayvanı satışa, kurban olarak satışa sunması dinen uygun değil. Din bunu mekruh görmüştür. Alan kişinin de eğer imkanı varsa en azından satıcıya bu hayvanın şeyi var mıdır, yavrusu var mıdır, yok mudur, gebe midir, değil midir sorması gerekiyor. İmkanı varsa da başka yollarla araştırmalıdır.
Buna rağmen gebe olan hayvanı satın almışsa kişi, kurban kesmeden önce bu gebe hayvan eğer yavrulamışsa bu yavruyu dilerse annesi gibi kurban edebilir. Bunda dinen bir sakınca yok. Ancak tabi tavsiye edilen burada hayvanın fakir olan birilerine sadaka olarak verilmesi. Yani bizzat da verilebilir. O işlerle, hayvancılıkla uğraşan bir kişiye bizzat da verilebilir. Satılıp parası da verilebilir. Bu şekilde değerlendirilebilir. Hayvan kesildikten sonra hayvanın içerisinden eğer yavru çıkmışsa, bu yavru eğer ölü olarak çıkmışsa yavru, bu durumda hayvanın yenilebileceği söylenmiş. Çoğu alim tarafından yenilebileceği söylenmiş. Tabii yenilemeyeceğini söyleyenler de var. Burada artık kişinin kendisine bırakmak mümkün bu durumu. Arzu ederse bunu yiyebilir, bu hayvanı. Çünkü o hayvan sanki annesinin bir parçası gibidir, bir organı gibidir. Yani annesinin organlarını nasıl yiyebiliyorsak aynı şekilde o hayvanı da yiyebiliriz. Bunda bir beis yok. Eğer yemek istemiyorsa da bunu münasip bir şekilde bir toprağa gömebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.